Mutlu pazarlar değerli futbol severler. Lig34 İstanbul Cup'ta Fatih Karagümrük'le Medipol Başakşehir karşı karşıya geliyor. Teknik bir aksaklık nedeniyle ilk yarıda sizlerle birlikte olamamıştık. İkinci yarıda ilk düdük geldi. Mücadele başladı. Arda'nın golüyle Başakşehir ilk yarıyı 1-0 önde tamamlamıştı. Yine Başakşehir atakta. Kaleci topu kontrol ediyor. Fatih Karagümrük takımında. Şimdi Başakşehir savunmasında Beysim şansını denedi ve top dışarıya çıkıyor. Kale vuruşu kullanılacak. Bir kez daha Emir. Arda. Arda'nın pası Çınar istediği şekilde topun kontrolünü sağlayamadı. Taç. Kaan taç atışını kullanacak. Orada bir müdahale Baran'dan. Bir kez daha taç. Bir kez daha Kaan kullandı taç atışını. Sol tarafa doğru. Top dışarıda, kale vuruşu. Medipol Başakşehir'in ilk yarıda
Olabilir, ne var?
Arda ile bulduğu bir gol var. Bir kez daha hatırlatalım.
Göndereyim.
1-0'lık üstünlüğü sürüyor.
Geldiği zaman gel. Göndereyim de sıkıştırayım.
Baran,
Geldiği zaman gelmezler.
Mert.
Ya 100 liraya ne istiyor? Hammal mı istiyor? 100 lira benim.
Bir kez daha Mert. Arda gelişi güzel bir vuruş.
Aynen öyle vallahi.
Akif o noktada. Akif'e baskı var Barış'tan.
Ben de aynısını yaparım.
Şimdi kalecisini gördü.
Gelmiyoruz, gelmiyor.
Arda sol tarafa doğru açılan bir top. Tuğra yetişemiyor. Taç. Tuğra Melik. Şimdi savunma arkasına doğru.
Ne istiyor yani? Koşsun mu yani?
Kaleci Muhammed Efe.
Koştu koştu. Ha, dalmış olabilir. Sabahtan akşama kadar orada.
Yükseklik kazandırılan bir top. Şimdi Çınar savunma arkasına doğru aktarmak istedi. Başarılı olamadı çünkü savunma araya girdi. Fatih Karagümrük takımında atak devam edecek. Hamza. Hamza yerde, karar faul, serbest vuruş kararı geldi. Maçın hakemi Tayfun Yurdakul. Hamza topun gerisinde paslaşarak kullanıldı. Arda bir kez daha Hamza, ondan tekrar Arda'ya. Arda ortası ön direğe doğru, kaleci tek yumruk, gerilerden bir vuruş, ilginç bir gol. Top ağlara gidiyor Medipol Başakşehir. Çınar'la farkı ikiye çıkarttı ama golün ilginç tarafı şu: kaleci Emir Arslan yerde yatan bir Medipol Başakşehirli oyuncuyla ilgilenirken bir an için oyunun kontrolünü bıraktı ve boş kaleye de uzaktan bir vuruşla Çınar farkı ikiye çıkartıyor. 2-0. Bu golün ardından da Barış oyundan alındı Başakşehir takımında. Mücadele bir kez daha başlıyor. Şimdi Tuğra Melik oyuna dahil oldu. Onun hareketlendiği an top ağlarda ama öncesinde Tuğra'nın faul yaptığını işaret ediyor. Yiğit, kaleci Emir, en geriye Muhammed Efe. Sağ tarafa doğru Çınar. Uzun oynadı Çınar. Tuğra'nın pasında isabet yok. Şimdi 4 kişiyle geliyor Fatih Karagümrük. Sol tarafa doğru açılan bir top. Savunma araya girdi Beysim'le Başakşehir takımı. Hamza. Hamza kaptırdı. Hamza şimdi Arda araya girdi. Arda sağ tarafa doğru Çınar. Öncesinde Akif ve Akif topu taca gönderiyor. Fatih Karagümrük'te İlk yarıda Arda, ikinci yarıda Çınar'ın golleri. İki farklı üstünlük.
Ümraniyespor tesislerinde.
Fatih Karagümrük
Yapıyor ama bu sefer orada olmamış.
takımında da yine oyuncu değişiklikleri oluyor. Kemal Söğüt az önce oyuna dahil oldu ve sol tarafa hemen geçti. Yanlış görmediysem
İyi de bizden önce Fener'le bizden bir yaş küçükle oynuyorlar.
Mert Yılmaz da oyuna dahil oldu. O da sağ tarafa geçti. Şimdi orta şansı verdirmiyor Karagümrük savunması.
Yani hani arayış yapmadık. Birazcık kırıldım yani. Herhalde bizim akıbetimiz hep böyle mağlubiyet oldu. Çünkü takım yeter.
Kaleci Emir
Yani orada takım yok.
kale vuruşunu kullandı. Orada baskı var. O baskı sonuç verdi. Tuğra pası Çınar.
Galatasaray yani bizim Beşiktaş bu maçları mağlubiyet çıkıyor.
Top filelerde ama maçın hakemi öncesinde yine Tuğra'nın
Şampiyonlar UEFA Ligi
faul yaptığını işaret ediyor. Serbest vuruş Fatih Karagümrük lehine, uzun gönderilen top. Kaan karşıladı. Kaptırdı Kaan. Şimdi tehlikeli bir kontratak şansı olabilir.
Güzel bir asist yaptı.
Fatih Karagümrük lehine atak yönü sağ taraf. Başakşehir savunması araya giriyor ve Kaan rakibine çarptırdı. Baran'a kale vuruşu kullanacak.
Koşu yoluna çok güzel bir top attı. Uzun top attı. Geniş saha. Araya atmayı çok seviyor. Yani atmaktan çok attırmayı daha çok seviyor.
Kaleci Muhammed Efe'den Kaan'a. Kaan önünde kaldı top.
Kıymetliydi ama hani takım böyle çok ön tarafa doğru oynuyor.
Bora'dan sağ tarafa doğru bir pas.
Emirhan'la o fazla göze
Hamza.
yedin.
2-11 numaralı oyuncunun mücadelesi. Hamza ayakta kaldı. İkinci rakibinden de sıyrıldı. Tekrar Hamza'nın önünde kaldı. Şimdi kaptırıyor. Kemal araya girmek istedi. Kaan. Şut açısı arıyor Kaan. Sol tarafa doğru. Pasını aktardı Bora. Kaan. Bir kez daha Bora. Bora Kaan paslaşması. Top taca gidiyor.
Tanımıyor tabii. Kastamonu'da oynadı oynadı. Bir yaş büyüklerle beraber oynadı. İyi oynadı. Hoca çekmiş kenara demiş. Ama senin var sıkıntıların var. Arızalarını tamir edeceğiz senin falan. Yani ama dün de onu yaptı. Mesela 1-0'dı. İlk maçı kazandılar. 3 Yaptılar. Sonraki iki maçı kaybettiler. İşte golü yedikleri an böyle gardı düşüyor. Surattan belli oluyor. Böyle bir nevri dönüyor. Kazanma hırsı çok fazla.
Fatih Karagümrük savunması topu bir türlü uzaklaştıramadı. Orada baskı sonuç verdi. Tuğra'nın pası, gol pozisyonu ve kaleci Çınar'ın vuruşu.
Şu çok önemli. Hani alıyor,
Kaleci Emir ardından topun kontrolü sağlıyor.
kaçıyor veren
Yerde kaldı, kalkamadı Emir. Şimdi sağlık görevlisi oyun alanında geliyor.
Evet. Aynen. Orada
Evet, Emir oyuna devam edebilecek, öyle gözüküyor. Bir serbest vuruş kararı
tabii tabii. Tabii.
Fatih Karagümrük lehine. Sol tarafa doğru bir pas. Şimdi Arda.
Ya be.
Arda, Çınar. Tuğra vuruyor ve top dışarıya çıkıyor. Tuğra Melik.
Bir ara gelme durumu vardı galiba.
Mert. Kaan. Sağ tarafa doğru Arda. Öncesinde top dışarıdan çevrildi diyor
Mert Bey'le ben Başakşehir'in gelme durumu vardı buna.
Tayfun Yurdakul.
İşte bizim bir de salı günü başlıyor.
Evet, ikinci golün sahibi Çınar oyundan alındı.
Bir günde bitmeyecek lazım.
Savunmanın soluna yakın bir noktada görev yapıyordu ve Utku oyuna dahil oldu.
Bir 3-4 güne yayılacak. Onlar ama ciddiymiş. Benim duyduğum iki gün kimseye
Medipol Başakşehir takımında kaleci Emir,
şey bir takım yani. Aynen. Tamamen kuzey fizikli.
Hamza şut açısı arıyor Hamza. Top hala Hamza'da. Hamza şık hareketler. Şimdi savunma uzaklaştırdı. Sol tarafa doğru açılan bir top Kemal.
Dendikçe onların o zaman kalite eksikliği ortaya çıkacak.
Kemal'in pası,
Vardır. Bir tane bir çocuk var.
topun kontrolünü sağlayamadı Kemal ve taç.
Yaklaşık galiba. Röportajını
Kemal Söğüt, Kemal Yıldız.
O iyi çocuk.
İki Kemal var.
Çok hızlıymış.
Fatih Karagümrük'te 8 ve 11 numaralı formayla izliyoruz.
Neydi ismi? Barış mı?
Evet, Beysim de Başakşehir takımında oyundan
Kendinden de çok emin yani.
az önce alındı.
Kanat oynuyor galiba.
Şimdi Kemal Yıldız kaptırıyor topu.
Maç da bugün güzel.
Savunma karşıladı. En geride Kaan, Arda.
Yeşiltepe'yle bir de çok bilenmişler, öyle duydum.
Sağ tarafa doğru Kemal Söğüt.
Görüşürüz Evren Bey. Sizi meşgul etmeyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ve top taca gidiyor. Medipol Başakşehir takımı karşısında Kemal Söğüt'le Fatih Karagümrük taç atışını kullanacak. 2-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Turuncu lacivertli ekibin yine uzaklaştırılamayan bir top. Ömer'in pası Kemal Yıldız. Ömer'in önünden geçti. Bir kez daha Kemal Yıldız. Orada sıkışan top. Direkt kaleye ve süper bir gol daha geliyor Başakşehir'den Bora. Bora Atasoy sağ çaprazdan vuruyor ve kaleci Emir'i avlıyor. Şimdi skor 3-0. Ömer'in vuruşuyla oyun bir kez daha başladı. Mert. Baran. Pasında hata var Baran'ın. Sağ tarafa doğru Kaan. Utku. Ara pası denemesi. Kaleci Emir. Uzun gönderdi Emir. Baran'a doğru. Kafayla karşıladı Arda. Utku ve Başakşehir'ine faul kararı geliyor. Karşılaşmanın hakeminden. Arda Durna topun gerisinde kaleye doğru gönderdiği top. Yine tehlike var, vuruş şansı ve top out'a gidiyor. Hamza vuruşun sahibi ama yine net bir fırsatı değerlendiremedi Medipol Başakşehir takımı. Orada baskı sonuç getirdi. Köşe vuruşu. Hamza köşe vuruşunu kullanacak. Bora da yanına yaklaştı. Kemal Yıldız da o noktada savunuyor. Biraz daha geriden dedi maçın hakemi.
Hamza topun gerisinde. Hamza Bora'yı gördü. Şimdi en geriye kaleci Muhammed Efe orta alana doğru yükseklik kazandırdı. Utku. Utku kaptırıyor Utku. Şimdi savunma arkasına doğru bir koşu. Arda araya girdi Kemal'den önce. Şimdi Utku rakiplerinden sıyrıldı Utku. Utku kaleciyle karşı karşıya. Utku vuruyor, kaleci Emir. Kemal Yıldız. Kemal Alp. Kaan mücadelesi. Kaan Alp. Karar faul. Başakşehir lehine Kaan Alp kullanacak serbest vuruşu. Uzun gönderilen top. Baran geriye doğru Utku'nun baskısı var. Kemal kaptırdı. Hamza topun kontrolünü sağlayamıyor. Taç Kemal Söğüt taç atışını kullanacak. Adaşı Kemal Yıldız'a doğru. Bora pasını aktardı. Hamza sola çekmek istedi Hamza. Orada baskı var savunmadan. Karar taç. Medipol Başakşehir'in 3-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Şimdi Arda. Arda gerilerden sert vuruş ve top dışarıya çıkıyor. Out. Emir kale vuruşunu kullanacak Fatih Karagümrük'te. İlk yarıda Arda, ikinci yarıda Çınar ve Bora'nın golleri. 3-0'lık üstünlüğü sürüyor turuncuların. Şimdi savunma arkasına doğru Kemal yetişebilecek mi ama Kaan o kadar hızlı ki gerilerden geldi. Kaptı topu ısrarla. Şimdi pasını aktardı Utku'ya. Utku'nun pası Bora. Bora'dan sol tarafa doğru Tuğra.
Mert karşısında Tuğra'nın geriye döndü Utku. Sağla çekti Utku. Şut açısı. Utku vuruyor. Kaleci Emir. Hamza Ata destek verecek. İki Karagümrüklü'ye rağmen ortasını yaptı. Arka direğe doğru geriye bir pas ve kalecide kalıyor Emir. Artık maçta son bölümlere giriyoruz. En azından farkı ikiye düşürmenin hesaplarını yapıyor Fatih Karagümrük takımı ama topun dışarıdan çevrildiğini işaret etti maçın hakemi. Kaan Alp taç atışını kullanacak. Bir kez daha Kaan. Ömer'in faulü var. Ömer'e faul yapıldı daha doğrusu. Hemen düzeltelim. Şimdi bir serbest vuruş kullanılacak. Ömer'e doğru gelmiyor. Karşıladı savunma. Şimdi Tuğra Melik kaldırdı topu. Ceza sahası içi tehlike var. Arno için ceza sahası içerisinde. Arno istediği gibi vuramıyor. Ömer uzaklaştıramadı. Kaan dediğim anda da Tayfun Yurdakul son düdüğünü çalıyor. 3 puanı 3 golle aldı Medipol Başakşehir. Arda, Durna, Çınar, Şabanoğlu ve Bora Atasoy'un golleri. Medipol Başakşehir 3, Fatih Karagümrük 0. Bir sonraki mücadelede görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.